Hazreti Süleyman ve Hüdhüd kuşu. Peygamberliğinin yanında sultan olan Hazreti Süleyman'a Yüce Allah tarafından birçok nimet bahşedilmişti. Bunlardan biri de bütün canlı varlıkların dilinden anlıyor olmasıydı. Günün birinde Süleyman peygambere bir melek gelip elindeki suyu göstererek "Ey Süleyman, bu sana Allah tarafından gönderildi. Bu hayat suyundan içersen eğer kıyamete kadar yaşayacaksın. İçmezsen de ecelin geldiği zaman öleceksin. Hangisini tercih edersin?" diye sordu. Bu soru karşısında oldukça zorlanan Süleyman peygamber daha sağlıklı cevap verebilmek için melekten birkaç gün süre istedi. Melek onun bu isteğini kabul ederek oradan ayrıldı. Süleyman peygamber bütün canlılardan kurullar oluşturup bu konudaki fikirlerini sordu. Süleyman peygamberin istişare ettiği bütün varlıklar hayat suyundan içerek kıyamete kadar yaşaması tavsiyesinde bulundular. Bu kararı almalarına gerekçe olarak ise eğer bu sudan içersen kıyamete kadar yaşar, Yüce Allah için daha çok amel işler ve daha fazla sevap kazanırsın dediler. Süleyman peygamber hayvanlar arasında göz gezdirip hüdhüd kuşlarının gelmediğini fark ederek onlardan da bir heyetin gelmesi emrini verdi. Bir müddet sonra kendi topluluğunu temsilen Süleyman peygamberin huzuruna gelen Hüdhüd kuşu mesele kendisine sorulunca cevaben şöyle dedi. Benim fikrime kalırsa içmemen ve ecelin geldiğinde ölmen senin için daha hayırlıdır. İçersen kıyamete kadar yaşayacaksın ama sevdiklerin hep ölecekler. Ve onları kaybetmenin verdiği acıyı daima içinde hissedeceksin. İçmeyip vakti geldiğinde ölerek Yüce Allah'ın ahirette hazırladığı nimetlere kısa zamanda kavuşman hakkında en hayırlısı olacaktır, dedi. Bu fikir Süleyman peygamberin daha çok hoşuna gitti. Sultanlığının yanında kendisine birçok nimet verilmiş olduğu halde cevabını almak için gelen meleğe ölümü tercih ettiğini bildirerek geçici olan dünya hayatından Yüce Allah'ın biçtiği ömür kadar faydalanmayı seçti. Mevlana diyor ki kitabımdan.